O zaman Theodora Kalesi'ni alalım. Bu adamlarla madem barış yaptık. İlk kuşattığımız kaleyi alalım. Bu sefer diğer imparatorluğa savaş açmış oluruz. Ama önce hem adamlarımız kendine gelsin hem de biz biraz bir güçlenelim. Yani güçlenelim dediğim adam toplayayım ben. Tubilis Kalesi, Theodora Kalesi ve e, Sargot şehri bizimdir arkadaşlar, biliyorsunuz. Teaktore Kalesi pardon. Şimdi ya ben aslında size bir şey söyleyeyim mi? Poros şehrine bir gideyim. Kendime bir zırh alayım ya. Güzel, emanetleri güzel çekelim. Silah milah. Aslında Küyaz'dan mı alsam ya? Küyaz'dan alayım. Oradakilerin yani görüntü anlamında daha güzel diye zırhlar. Yoksa hiçbir şey manam yok yani. Birlikte yine bir şeyler olmuş. Evet arkadaşlar. Yeniden Bannerlord'dayız. Niye? Görüyorsunuz burada sebebini zaten. Burada sebebini görüyorsunuz. Ben bu adamlarla barış yapıyorum. Bunlar yine geliyor ne yapıyor? Köy yağmalıyorlar. Ulan ben de ne güzel geziyorum böyle yağmalayan, köy yağmalayan var mı? Savaş ilan edeceğim. Ulan kimse yağmalamıyor diyorum. Oh diyorum ne güzel. Kalradya'ya ben daha başa geçmeden adalet mi geliyor dedim. Al sana. Şimdi ben bu adamı ne yapayım? Hasar hacmimizi de yükseltelim. Yağmacı seni istemiyorum. Ben bu adamı şimdi ne yapayım? Gel buraya. Karışma değil. Bir de şey, adamların burayı şey yapmasını da izliyoruz ha. Ulan. Sen bitir. Aha gel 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 kaçma. Sen o köylüleri niye yağmaladın şimdi? Rica ediyorum orada durun. Burada böyle bıyığına bak. Adını biliyorum. Askerler cesaretini övüyor. Ancak şerefin ve merhametin de yaşatılması gerektiğini unutma. Aynen öyle. İşte şerefin ve merhametin yaşatılması için ben buradayım. Konuşmak istediğim bir şey var.
Neyse ya. Dur dur dur. Lady'm meydim değil. Dur, yanlış şeye bastım. Seni gondik diyeceğim. Belfe. Peki o zaman ne yapıyoruz? Taleplerimi iletmeyi. Ha, ne istiyorsun? Sana teslim olman için sebep. Çıldırdın mı? Senin düşmanın değilim. Tekrar ediyorum. Bizde böyle. Sen bu masum köylüleri yağmalamayacaktın. Sadece asker göndersem de yenerim de. Bunu kendim tokatlamak istiyorum. Şimdi yayalar.
Footmen! Get moving!
Orada durun siz, tamam mı?
Infantry! Stay clear! Mounted archer! Engage!
Ay dur dur. Mounted Archer.
Horse to me!
Tamam. Bu adamlar nerede şimdi? Ah, yaparsın öyle, kıçına yersin. Ulan bir şey göremiyorum ki. Ulan hepiniz saldırın ya. Tamam, hepiniz saldırın ya. Ben göremiyorum bu adamlar nerede. Ben sizi takip edeyim.
Everyone! Charge!
Şunu bana bırakın. Lan gidin. Adamınızı korumayın. Şey, liderinizi. O, bu da... Çocuklar bırakın. Neyse aman. Pek bir şey göremiyorum karanlıkta ama. Bir de ağaçlık. Al, ağaca çarptım. Neyse, benim aslanlarım şey yaptılar.
Köy yağmalamayacaksın kardeşim. Köy yağmalamayacaksın. Artık benim mahkumumsun. Kusura bakma. Ben size her seferinde bir şans tanıyorum. Siz o şansı tepiyorsunuz. Ben artık şans tanıma, tanıyan yerlerim ağrıyor artık benim. Güzel. Batı İmparatorluğu da yine düşmanız. Legata'yı kim kuşatıyor? Kesin bunlar kuşatıyor ha. Neredeyim lan ben? Heh. Bak dedim. Dur bakayım, bunlar da toplanıyor. Mavişlere yardım ederim ben. Geldim geldim geldim. Geldim, az daha sabredin, geldim. Yener miyiz bunları? yüz sekiz. Ben zaten bayağı bir birlik getirmişim. Yani e, başarıyı ben getireceğim neredeyse. Ya yeneriz. Benim askerlerim yener yani. Ama ben askerlerimi beni takip etmelerini söyleyeceğim herkese. Saldırmasınlar. Biz baktık kaybediyorlarsa son anda devreye gireceğiz. Yoksa şey yapmam. Askerlerimin canı benim için kıymetli.
With me!
Benimle gelin canlarım benim. Biz böyle ovayı gezelim. Hadi. Hatta şuranın seyir yeri güzeldir. Oradan bir seyredelim önce. Ha, şurası daha iyiymiş lan. Buradan bizi e, oklamazlar inşallah. Şurada şöyle duralım. Bir bize gelene biz, biz salça oluruz. Durun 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 çocuklar, durun gelin. Gel. Orada attan birini düşürmüşler. Onlar yesin birbirlerine. Zaten sayıyı görüyorsunuz. Ben yukarıda küçük bir bar var. Mavilerin üstünlüğü var. Bu kanadı da biz tutalım. Düzene girin gençler. Heh. Orada oklayın. Canları sıkılmasın. İzlerken e, oklasınlar da. Aha, bize geliyorlar çocuklar. Çocuklar. Çocuklar geri çekilin. Geri çekilin. Hiçbiriniz onlarla muhatap olmayın. Hiçbiriniz onlardan daha kıymetli değilsiniz. Ha, pardon. Onlardan hiçbiri sizin sizden daha kıymetli değil. Yanlış söyledim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın canım askerlerim benim. Heh. Ben burada durayım. Sizler de şöyle yamacıma dizilin bakayım.
Hadi bakayım. Hadi dizilin. Hadi oğlum. Hadi. Hadi ben çekileyim şöyle. Heh. Hadi dizilin buraya. Aa, bize ok atıyorlar. Dizildiniz mi çocuklar? Heh. Ey aslanlara bak be. Aslanlara bak be. Siz okluyorsunuz değil mi? Bize ok gelmiyor. Mahşerin atlıları. Bak bak biri geliyor. Çocuklar. Geliyor bir, bir dallama geliyor. Bir dallama geliyor. Halledin bakayım. Bak bak bak. Ama arkadaşlar ata değil. Ata değil adama. Adama e, numaranızı adama yapıyorsunuz. Atlara şey yapıyorsunuz. Serbestlik var. Atlar serbest. Ben de gideyim yayalarıma bakayım bir şöyle. Siz iyisiniz değil mi çocuklar? Siz olabildiğince geride kalın, tamam mı? Siz olabildiğince geride kalın. Ee, ölmeyin. Bakın biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Bizi okluyor. Çocuklar halledin şunu. Ben halledeyim hatta. Hadi benim de canım sıkılmasın. Tamam, vaz, vazgeçti. O zaten tek başına bize bir şey yapamazdı da. Güya vurkaç taktiği yapıyor bize. Şey yapıyor hani biz ben oklayayım. Siz neredeydiniz çocuklar? To ha, tuvalete gittiler onlar. Tamam, tuvaletten geliyorsunuz. Tamam tamam geçin geçin. Düzeni bozmayın bir daha ama. İzin alın benden tuvalete giderken. Çocuklar kaçıyor. Hadi eğlenceye katılın. Hadi. Hadi canınız sıkılmasın sizde. Çünkü bu dallamalar kaçıyor. Tamam çocuklar. Durun. Durun. Çünkü e, orası kalabalık. Orada ölmenizi istemiyorum. Beni takip edin. Tamam şunu alabilirsiniz. Hadi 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 bunu yiyelim. Hadi alın bunu. Yaşatmayın bunu. Aferin. Aferin. Bitirin bunun işini. Bitirin bunun işini.
Saldırın saldırın. Bunlar size girmişler. Tamam. Sen benim güzel askerlerime mi salça oluyorsun? Köpek! Dur, dibimde adam varmış. Vuramadım da. Aslanlarıma bakın be. Hiç kayıp vermedik değil mi çocuklar? Aman. Aman gözünüzü seveyim. Hepiniz çok değerlisiniz. Siz o orduyu hatırlıyorsunuz e, kuşatmada. O orduyu yenen askerler bunlar. O yüzden hiçbiri ölmesin. Ama çok da şey yapmayın. E, tamam mı? Çok da yormayın kendinizi. Tamam, kazanmışız. Sevinin. Bu şey gibi, üniversitede ben e, şey yapardım, siz söyleyin. Seçmediğim derse girerdim, seçmeli derse, yani benim seçmediğim ders. Tabii ödev korkusu, sınav korkusu, yoklama korkusu olmadığı için çok eğlenceli geçerdi o ders. E, onun gibi oldu yani. Hiç böyle e, çekincem olmadı yani. Adamlarımız da ölmedi. Ama e, tecrübe puanı kazandılar. Moralleri de yükseldi. Yükselsin tabii. Savaş gördüler. Şunların hepsini şimdi ben benden yapacağım. Aa, devemiz var. De, iyi, onu da keser yeriz. Evet. E, beğendiniz mi yardımımızı? Köy yağmalamazsınız. Hep size böyle yardım ederiz. Aa, Urik. Bizde de bir Urik var. Hakkımda bilmeniz gereken tek şey çok iyi bir arkadaş olacağımdır. Ee, beni düşmanınız yapmaya kesinlikle istemezsiniz. Yok yavrum, istemiyorum. Hadi git. Ben bu mavileri seviyorum. Bunların kralları da güzel, iyi adamdır yani. Bir kere denk gelmiştim. Ben seninle mi konuştum? Ha, yok. Aa, Siga, sen kızsın. Adın nedir yabancı? Benim Belfe. Senin adın nedir? Seni işittim. İsmin erkeklerin kalbine korku salıyor. Sahip olunabilecek en iyi ün budur. Power of the Woman. Belki seninle ortak çıkarlarımız olabilir. Tabii ki de e, konuşmak istediğim bir konu varsa Sen bize gelsene. Milos'u sana vereyim mi? Ne kadar verirsin Milos'a? He? Ne kadar istersin Milos'a? E, niyetim var tabii. Karşılığında hiçbir şey almıyorum. Ama Milos dursun şimdi. Ben, ben de dursun ya. Sen ne vereyim? Diplomasi veremiyorum. Ha sende tutsak bunlar mı var? Akta, aktarı niye tutsak aldın be kızım? Neyse benim ilgimi çeken bir şey yokmuş sende. Hadi. Kısa bir sorun var. Neyse boş ver. Hadi ayrıl. Hadi, hadi güle güle yoluna. Krallığımı kurunca bekliyorum seni de. Şehre ben de gireyim de. Bunu da, bunu da. Tamam, diğerleri kölemen filan. Bunlar aslında Memlüklerin hep şeyi. Gulam askerleri, kölemenler. Gulamla kölemen aslında aynıdır. E, Gilman da aşağı yukarı. Bunlar şey, Türk çocuklarının eğitilip asker olarak yetiştirilmesi. Bizde de Yeniçeriler aynı şekilde. Ama bizde Türk çocukları değil, e, Balkan çocuklarını alıp eğitiyoruz. Osmanlı örneği o şekilde. Deveyi kesebiliyor muyuz? Kesebiliyoruz. Ha, kuşana da biliyoruz. Üstüne binebiliyorum devenin yani. İlginç. Ee, ama deveyi ben keserim baba. Boş ver. At filan, aa, at da kesebiliyoruz ama atı kesmem. Deveyi keserim. Bir de e, kay- kayıt dışı oynarken arkadaşlar şey oldu. üç tane mi dört tane mi ne çapulcuyu kestim. Abi içinden bir esir çıktı. İşte atlı birlik bir sürü, ya bildiğin bayağı imparatorluk atlısı filan çıktı yani. O yüzden bunlarda neler çıkacağı hiç belli olmuyor. Yani hiç ummazsın. Ulan üç kişi o kadar adamı nasıl e, idare ettiniz dersen susarlar ama iyi birlik çıkarttım oradan yani. Evet, tekrar Batı İmparatorluğu'na savaşa tutuştuğumuza göre arayalım şöyle e, işe yarayan güçlü bir e, güçlü değil de yani dişimize uygun, bize uygun bir rakip bulalım. Bulalım ki e, birliğimizin morali güzel olsun. Güzel kalsın. Oh, gel kölemen, alırım seni. Almaz mıyım be? Orman haydutu sen git. Ana Sargot kuşatılıyor. Kim kuşatıyor bakalım. Mavilerse yardım ederim yine. Ha, yeşiller.
yedi yüz kişilik orduyla kuşatıyorlar. Neyse kuşatsınlar da orada ticaret yaparız. Burada bayağı çapulcu var. Ne başka nereye salça olsak? Şöyle gidelim o zaman. Ha, Sargot'u almışlar. Tamam. Ben de gideyim. Asker toplasak asker masker kalmamış tabii. Jakulan'a bakalım biraz da. Evet, kırmızılarla yeşiller savaş içinde ha. Hay arkadaş. Evet. Ben bir köy... Abi dur dur dur. Biri, biri köy yağmalıyor. Tam, tam kapatacaktım. Dur bak, şeyleri de almadım. Benim dibimde kim köy yağmalıyor ya? Daha demin burayı yağmalıyordu biri. Bana bakın, acımam ha. Köy yağmalatmam. Kim olursa olsun. E bizde her şey, hepsi yaralı oldu. Aman yaralı demişim. Atlı olduğu için arkadaşlar şey, hızlı da gidiyoruz. Yani o yüzden her şeyi yakalıyoruz. Uçanı kaçanı yakalıyoruz. Bu arada bunlar da olmuş. Ee, bunlar da hazır. Servise hazırlar. Hemen alalım onları da. Evet. Bir tek şunu şey yapamıyorum. Onu da yapacağım inşallah. Disiplinciyi biraz bir geliştireyim. O adam da ölmedi ha. Ölse şey yapmayacağım ya. Üzülmeyeceğim. Tabii ölmesin. O kuşatmadan sağ çıkan bütün askerler benim aslanımdır. O aslanlara dil uzatanları e, parçalarım. O, aa, Batı İmparatorluğu'nun bir şehri daha kuşatma altında. Gidelim. Kuşatmaya yardım edelim bu sefer de. Biz de saldıralım. Tabii dışarıdan. Biz şey patlamış mısırımızı alıp oturup izleyen tarafız. Ne dostuz ne düşman. Öyle yoldan geçiyorduk. Düşmanımın düşmanı dostumdur hesabı. Bir e, ekmek de biz banalım dedik ve geldik. Şu anda korkuttu oyun çöktü mü diye. Çünkü bir kere daha böyle kuşatmaya girerken çöktü. Ee, bundan sonra hemen şey yapayım ben. Ben yerleştirmeyeceğim ya. Saldırıya başla. Benim askerlerim nerede? Oğlum siz niye ön cephedesiniz? Gelin benimle. Benim askerlerimi ön cepheye koymuşlar. Köpeklere bakın. Oğlum saldırmayın. Gelin. Biz en sonunda çökeceğiz. Kafalarına bineceğiz.
Daha bunlar kuşatma kalelerini itecekler, şey yapacaklar. Gelin buraya.
Get moving!
Oraya şey yapın. Konuşlanın. Aslanlarıma bakın be. Canı sıkılan ok atabilir çocuklar. Atın ok. Çocuklar saldırmak isteyen varsa ben tutmayayım yani. Hani ben siz değerli askerlerim e, ön saflarda ölmeyin diye ben şey yapıyorum. E, katılmak isteyen varsa gidebilir çocuklar. Bizde serbest. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ha? Benim askerlerimi ön saflara koymuşsunuz. Gelmişsiniz burada saklanıyorsunuz köpekler. Oo kafadan. Oğlum çocuğum sizin burada ne işiniz var? Urik! Urik! Yok bu Egen galiba. Egen. Geri çekilin oğlum, siz ne yapıyorsunuz burada ya? Neyse isteyen saldırsın demiştim herhalde. Onlar isteyen taraftı. Oo kafadan. Evet çocuklar gelin biz de gidelim ya. Sıkıcı oldu böyle. Hadi.
To me!
Selamın aleyküm. Benim adamlarım geliyorlar, yoldalar. Gelin koçlarım. Hadi siz serbest serbest bırakıyorum. Ne yapmak isterseniz yapın. Yo, ben de geleyim mi? Ben de geleyim, ben de geleyim. Açılın, açılın. Ey yavrum, benim bu balık adamlarım geliyor. Ya balık adam dediğim zaten Urik the Fishy benim almamın sebebi tamamen ismiydi yani. Ha kapı açıldı mı? Siz oradan mı ya? İyi yaptınız çocuklar. İyi yaptınız. Ben kuşatma merdiveni çıktım ya.
Eğleniyor musunuz çocuklar? Eğlen, eğleniyorlarsa iyi yani. Burada sakın ön cepheden saldırmayın ha. Sakın. Sakın, gözünüzü seveyim. Ben bir askerimi bile kaybetmek istemiyorum. Bunlar niye böyle yapıyorlar ama hiç kimse bir şey vurmuyor. Tamam, siz yukarı çıkıyorsunuz. Bu kadar adam halledersiniz orayı. Savaşı ben kazandım tabii ki. Biz çünkü kaybeden olamayız. İstesek de olamayız. Ya bunu bir ego şeyle değil. Biz tarafsız <laughs> olduğumuz için. Biz patlamış mısırını gelip yiyen tarafız. Ha, bu kaleyi de bana verin lan. Benim adım Belfe. Aa, Yorick. Ben Yorick. Yardımların için umarım tekrar görüşürüz. Görüşürüz anam. Size de sıra gelecek de çok sonra gelecek size. Allah'tan sizinle aram iyi. Bak Ege'ne bak. Ben ona dedim ön cepheden gitme diye, salak ölmüş. Yani ölmüş dedi, bayılmış. Tabii adam kuşatma mühendisi olduğu için kuşatma görünce dayanamadı. Neyse. Yalnız yani o kadar yardım ettim. Ganimet. Yok canım, ne garnizon ben vereceğim buraya ya. Allah Allah. Gitsin kendileri versin. Şehri bana veriyorlarsa eyvallah. Ve koyarım bir şeyler. Tabii şehre gidip şunları da bir e, satalım. Bu arada da bu bölümün de sonuna gelmiş olalım. Sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayanlar varsa aranızda abone olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki Bannerlord gününde devam ederiz. Hangi gün olur onu da duyuru videosunda gelecek. Bir duyuru videosu daha çekeceğim. Hadi bakalım.